Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın sekizinci bölümünü çekeceğim. Çekeceğim. Bu arada bu arada en çok kimi koyayım de, demişken çalışma mas çalışma masası ve fırını seçmişsiniz en çok. O yüzden bunları bunları artık koyuyoruz. Şunları da kazalım ve tahtalarımızı koyalım. Artık ihtiyacımız yok. Artık ihtiyacımız yok. Şuraya bir maden girişi yapacağım. Onun için çalışma masası ve fırını şuraya koymayı düşünüyorum. Neyse. Buraya en çok çalışma masası ve fırın koyun demişsiniz. O yüzden fırınımızı koyduk. Ve çalışma masamızı da koyalım. Neredeydi? Heh, burada. Kömürlerimizi de koyalım. Artık sandığımızda yer yok. Mecbur kömürleri buraya koymak lazım. Lazım. Tamam. Bir de envanterimde çalışma masası ve fırın yapacağım. Çünkü lazım olur falan. Bir şeyler olur. Artık sandık da burada değil arkadaşlar. O. Yine eskisi gibi bayağı fazla açık. Şuna bak. Neyse. Zümrütlerimizi, demirlerimizi, altınlarımızı, bakırlarımızı ve kömür, kömürlerimizi. Kömürler burada duruyor ama olsun. Neyse. Bu, bu zombi etleri ve şu şunlar yeter. Ben şunları bir koyacağım şuraya. Tüy, tüy müymüş, ney miymiş, her şeyi koyacağım. Tüy müymüş. Buraya bloklarımızı koyacağım. Ve bloklar. Birazcık tahta da yapmayı düşünüyorum. onuncu bölümde maden yapmayacağız. onuncu bölümde maden, ay odun avcısı olacağız arkadaşlar. Neyse, su kovamızı da koyalım. Hatta yemek sayılır bu da. Bunu da koyalım. altmış dört stek toprağımız var ya. Neyse, bloklar kalsın, lazım olur. Şu altmış dörtlüğü alayım. Tamam, bunlar da burada kalsın. Basamakları şu alta koyayım. Şunları birleştireyim. Tohumlar bir üstte kalsın. Meşaleler de şurada. Camlar da şurada kalsın. Tamam, bu kadar yeter. Ay, küreğimizi de sandığımıza koyalım. Kürek burada. Bugün kürek lazım olacak mı? Bugün birazcık ev işleri ve maden yapacağız. Yok ya, lazım olmayacak. Şuraya bir merdiven uzatacağım.
Şuradan şöyle bir merdiven geçecek ve çatıya gidecek. Şuraları da genişleteyim. Tamam. Oraya bir kapı yapacağız. Gece gece orada zombiler doğarsa ıı diye buradan düşecekler aşağı. Orayı da, burayı daha sonra hallederiz. Örümcek nerede? Çatıda mı? Örümcek sesleri duyuyorum. Herhalde çatıda. Arkadaşlar artık uzak yerlere gidebiliriz. Çünkü uzak yerlerden yolumuzu kaybetsek bile evimi bulurum. Nasıl diye sorarsanız da. Merhaba zombi. Ölmek için hazır ol. İplerini alalım. Şuranın üstünden. Aa, gezgin tüccarlar. Neyin varmış bakarım. Bok gibi şeyler varsa. Bakalım neler var. Tamam. Bir zümrüte bir çiçek. Yuh. Beş zümrüte bir ağaç fidanı. Ya kaç tane zümrüte çok kötü şeyler veriyor be. Creeper kalmış burada da. İlk başta ev işini yapacağız. Hatta şurayı madenle birleştireceğim. Artık burayı da kıralım, ne olsun. Burayı kapatırım. Artık yeni maden yerimiz de burası olur. Aa, zombiler burada yak, yak, doğar. Daha sonra da hiç çıkmazlar. Havuz belasına uğrarız. Öf, taşlar lazım oldu şimdi de be. Neyse taşları da alayım. Taşlar burada mıydı? Buradaydı. Hayır, meşaleleri birleştireyim. Alayım şunu da. Ve buradan böyle kapatayım. Neyse tahtaları da koydum. Buraya da ışıklandırmalar falan koyarız. Havuzdan şöyle atlarım. Buy diye yüzerim. Havuzda yüzmeyi de seviyorum. Ama Minecraft'ta yüzmek hiç de eğlenceli değil.
Oraya ruh kumu falan koymak lazım. Öf, neyse ben neden konuşup duruyorum ki, işlerimizi yapalım. Birinci iş, buraya maden girişi yapacağım. Öf, akşam sırası mıydı şimdi? Hiç akşamda zombilerle ilgilenmek istemiyorum. Yok iskeletmiş, yok creeper'mış. Hatta cadı bile. Cadı olursa şimdi kafasını kıracağım da. Fena acıkmışız ha. Zombi eti yiyeyim. Alışkın değiliz. Daha sonra alışkın olacak. Canımız gitmiyor. Daha sonra alışkın olacak. Aa, zombiye dönüşüyorum. Koyun yiyeceğim. Koyun yemek çok. Neyse ya. Öf, koyunu da aldık şimdi ya. Boş ver. Boş ver. Neyse, Torotokon terakotalar lazım bize. Artık ismini de öğrendim. Şuradaki buğdayları da alalım gelmişken. Karpuz da alalım. Enderman nereden çıktı be? Hiç gözüne bakmayacağım. Şimdi çılgın çıkacaksın, bir şey olacak. Öleceksin zombi. Şu zombinin de işini bitireyim. Şu çakal zombilere bak. Burada saklanıyorlar. Oha, bunun küreği var. O büyülü küreği alırsak çok güzel çıkmadı. Altı level olduk. Neyse, bize terakota lazım. Turuncu evi değiştirsem mi? Bu bloklar da lazım olur, alayım. Tamam, aldık. Tamam. Biz neden deli gibi acıktık? Yine zombi eti üf ya. Saçma sapan şeyler çıkıyor ya. Köylü, köylü. Demek ki bura, bura hep köylüler bu taraflara gitmiş tabii. Benim yerimde de hiç köylü yok. Buraya bak bakmışız.
Neyse ya, terakotalar nerede? Aşağıda mı? Aşağıda hiç yok ya. Aa, şuraya gitmedik. Neyse geldik, evimizdeyiz. Neyse evimizde ne yapsak ne yapsak. Artık terakotalar bitti. Buraya buradan sonra terakota yapmayı düşünmüyorum. Şunlar mı neymiş? Tahtalar, tahtalarımızla yapacağım buraları. Ve üstü de kapatmayı unutmayın. Bitti. Şunları kullanayım. Şunlar neymiş? Oo, tam yetti. Buraya koyalım. Şuradan birazcık kazarım. Burası maden yeri değil arkadaşlar. Burası maden girişi. Madenimiz gizli olacak arkadaşlar. Zombiler doğmadan meşalemizi de koyalım. Tamam. Burası, buraya da gizli mağara yapacağım. Burası gizli mağaramız. Öf, hiç de yakışmadı. Şunları pişirip geliyorum ben. Aa, şurası açık kalmış. Neyse, terakota koydum gitti. Ay, ben buna bakmayacaktım. Fırına bakacaktım. Şu taşlardan iki tanesini pişireceğim sadece. Sen piş. Bir ve iki. Zaten baya baya kömürümüz var. Harcamaya değmez. Artık bence odunlarımızı odun olarak değil tahta olarak pişirelim. Neden diye sorarsanız da odun sadece bir tane olacak. Bir tane pişir bitecek. Ama tahtadan dört tane pişirebilirsin. Aa, taşlarımızı alalım. Şimdi gizli mağaramızın yerine takalım. Artık burası bizim gizli mağaramız. Aa, kapı açık be. Kapat. Kapıyı açık bırakmışım. Zombiler evi yerdi yoksa.
Bur- burayı daha sonra hallederiz. Hatta şuraya gelmişten terakota koyalım. Terakotalarımızı koyalım. Küreğimiz de sandıkta kaldı ya. Terakotalar da bitti. Bakayım terakota kalmış mı? Yok, kalmamış. Diğerinde. Diğerinde de kalmamış. Neyse, tahta lazım olur. Uyuyalım bir. Uyuyalım, kötü çıksın. Sandıkta doğarsan döverim seni. Al işte yine. Her zaman gibi hep sandıkta doğuyoruz. Tamam. Maden girişimiz burası. Burada zombi doğmamış. Ama daha sonra doğabilir. Orası çünkü bizim gizli mağaramız. Hatta bu gizli mağara diğer kazdığım yere kadar gidebilir arkadaşlar. Neyse ben, ben diğer odunumuzu da koyalım. Burada böyle bir yapı olsun. Buralarda çimen kalsın. Ne olacak ki? Sadece çimen kalacak. Tahtalarımı alayım. Burada değil, diğer sandıkta. İki sandığımız var zaten. İki tane. Bir tanesi bavul da neyse. Zümrütlerimiz üstte. Pe, pe, pe. Bu zümrütlerle köylülerle takas yapacağız. Başka ne yapacağız ki be? Yağmacılarla bir şey yapacağız. Hiçbir şey yapılmaz zümrütle. Bakırla da hiçbir şey yapılmaz. Ama dürbün falan, bakır bakır şimşek çarpan şeyi, şimşek çarpan bir şey vardı. O neydi de? Neyse, onu da yapabiliriz bakırdan ama zümrütten ne yapacağız? Bir tahtadan üç tane kapı yapılıyor be. Ne iyi. Tamam, kapımızı yaptık. Eyvah, yanlış kapıdan yaptık be. Çalışma masası ve fırını da buraya koy dediniz. Ben de buraya koydum. İlk başta baktığımda bir yerde eşitlik vardı. Bir zaman eşit yapmıştınız. Sandık da eşitti, çalışma masası ve fırında. Onun için biraz daha zaman bekledim ve geliştirdiğim yere çalışma masası ve fırın demişsiniz. Madene giriş yapan ev. Neyse, sıradaki işimiz çatı katı yapmak. Merdiven nasıl yapılıyordu? Merdiven nerede? Merdiven. Merdiven yazalım.
Merdiven. O merdivene ne oldu? Bir tek böyle merdiven mi varmış? Diğer merdivene ne oldu? Neden bu kadar şey var be? Bir normal merdiven yok. Bir çubuk yaparsan çıkar herhalde. Şunları da koyalım. Bir tane çubuk yaparsam çıkar herhalde merdiven. Merdivenin birazı çubukla yapılıyordu. Bir sürü çubuk lazım. Üç çubuk daha var lazım bize. Tamam, tahtalarımız biraz daha vardı. Şunlarla çubuk yapalım. Tamam, şimdi girelim. Merdiven. Üç merdiven. Üç tane yeter mi bakacağız arkadaşlar. Yok, yetmez be. Neyse, merdivenlerimizi koyalım. Ay, kapı koyuyorum ben de be. Bitti. Tam da tahmin ettiğim gibi. Neden buralar kalabalık be? Tavuklar, hayır git git. Gitti be, evimi patlatacaktı az kalsın. Creeper nerede be? Denize mi düştü salak? Tüf, baltam kırıldı be. Şimdi bunun sırası mıydı? Tam Creeper'la patla, patlama yaparken baltam kırıldı. Hatta demir yapacağım be. Hayır be, balta için üç tane lazım ve bizim sadece üç demirimiz var. Balta olarak harcanmasın. Neyse öf, başka çubuğumuz yok. Şunları da koy. Şöyle birazcık çubuk yapayım. Sonra baltamızı yaparım.
Tam bir tane balta yaptık. Başka yapmayacağım. Şunu da birleştir kalmasın. Neyse. Arkadaşlar gideceğim de yakında canım. Ya checkpoint'ini almayı unuttum değil mi? Checkpoint'i almayı unuttum. O yüzden oldu. Ben neden hep ben neden hep öldüğümde hiç checkpoint'imi almamış oluyorum be? Evim patlamadı değil mi? Şunlardan da bıktım, şu creeper'lardan. Bir sürü yaratık vardı. Ne örümcek ne iskelet, bütün creeper'lar. Hem iskelet vuruyor, hem creeper'lar yaklaşıyor, hem örümcek vuruyor. Ben de evime gideyim be. Neyse şimdi kat, şimdi ölmüşlerdir onlar. Gitmişlerdir. Eyvah! Ya ulan creeper'lar ne yaptınız be? Creep, tavuklarımı kim öldürdü? Hepsi ölmüş. Arayayım bütün tavuklarımı. Sonra pişirip yiyeceğiz onu. Tavuklarımı kim öldürdü? Zombiler falan mı yoksa? Yoksa hepsi bir yanda mı öldü? Yoksa ömürleri bitip mi öldü? Bebek, bebek tavuklar da vardı. Orada. Orada. Öf, yeni tavuk doğdu da. <coughs> Sen yanlış yerde doğdun. Hemen gel buraya tavukçuk. Sen gel buraya. Tek bir tane minicik tavuğumuz var sadece. Gelme gelme. Heh. Tamam güzel. Artık burada bebek tavuğumuz oldu. Yumurtamız da bitmiş.
Sınırsız suyumuz dolu, duruyor ama güzel güzel. Şu madene gitsem mi? Şimdi maden vakti arkadaşlar. Bakalım hiç maden bulabileceğiz mi? Zombi falan doğmuş mu? Hiç zombi doğmamış. Neyse kazalım. Üf, bu seslerden artık korkmuyorum ya. Yok değil midir? Uuu sesi. Kazmamız kırıldı ya. Yeter. Bir şeyin kırılmasından bıktım artık be. Her şeyin dayanıklılığı da çok az. Dayanıklık bile bakkalıyorum. Neden her şeyin dayanıklılığı çok az? Toprak bulduk. Çakıl çıktı. Başka bir yerden gidelim. Çok karanlık be. Önümü göremiyorum. Bu ne biçim madencilik? Bu sorunu da çözmek lazım yani. Neyse kapattım madenimi. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün de tavuklarımız öldü. Bir sürü tavuğumuz vardı. Hepsi Allah rahmetine kavuştu. Ama bebek tavuk, ama artık bebek tavuğumuzu da yaptık. Bebek tavuk orada ne güzel geziyor minik minik. Bebek tavuğumuzu. O sonra büyüyecek, kocaman ayak olacak. Bu arada, bu arada şuradaki, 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 şuradaki buğdayları da keseceğim. Bu ne? Daha fazla ekmek yapabileceğim.
Tamam, bir sürü bir sürü madenimiz var. Aa, bu olmamış. Şunu da kazıyım. Neredeyse hepsi olmuş. Bir tek bunlar. Karpuz doldu. Tamam. Şimdi dikelim şunları. Tamam. Karpuz yüzünden oldu bu. Tamam. Bütün hepsini doldurduk. Bu kadar kaldı. Tavukcuğumuz da ya- hadi ben seni bir besleyeyim. Ya hayır ya, küçük tavuk kalsın. Büyümesini istemiyorum da büyüyorlar artık. Neden biz hiç iskelet avlamadık? Doğru ya, okumuz yok. Buradaki maden ne? İlerleyen zamanlarda gideceğiz o madene. Aa, o sandığa bakmışız mı? Bakmışız. Onlar ne? Bilinmeyen harita. Bilinmeyen harita. Hayır, buğdaylar lazım. Buğdaylarımız nerede? Öf, sandığa gitti tabii. Neyse. Şöyle aşağı inelim. Buradan ve eski bütün creeper patlamış yerler. Neyse, videonun sonuna geçtik. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Herkese bay bay. Bugün de yedinci, sekizinci bölümümüzü çektik. Video like atıp abone olmayı da unutmayın. Herkese bay bay.